Beş kardeş bir kadınla evli. İşte Hindistan'da yaşanan ilginç olay. İyi seyirler. Bölgede yaygın bir gelenek olarak uygulanan bu evlenme metodunun asıl amacı ise çiftlik alanlarındaki ekili arazilerin bir yabancıya gitmesini engelleme çabası. Hindistan'ın kuzeyindeki Dehradun kentinde yaşayan Rajo Verma beş kardeşiyle evli olarak yaşıyor. Verma her gece başka bir kardeşiyle birlikte kalıyor. Doğan çocuğunun hangi kardeşinden olduğunu dahi bilmeyen Verma bir odalı bir evde kardeşleriyle beraber yaşıyor. Eski çağlarda Hindistan'da yaygın olarak kullanılan bu gelenek günümüzde ise sadece belirli bölgelerde uygulanıyor. Annesi de üç erkek kardeşle evli olan Verma her gece bir başka eşiyle geçiriyor. Bir çocuğu olan Verma çocuğun babasının hangi eşi olduğunu bilmediğini söylüyor. Annesinin de kendisiyle aynı kaderi paylaştığını belirten Verma, annem de benim gibi evlendiğinde eşini kardeşleriyle birlikte kabul etti. O da aynı anda üç kardeş ile evliydi. Başta biraz garip geldi ama şimdi hiçbirini birbirinden ayırmıyorum dedi. Bu durumun oldukça ünlü bir destandan esinlenilerek ortaya çıktığı